Abiler cümleten selamünaleyküm. Şimdi bir Osmanlı miskevi göstereyim. Habbeden imamı, oturtma imamı yapılmış tam bir sanat eseri. Habbeler tıraşlı dostlar. Mükemmel bir Osmanlı miskevi. Hiç böyle bir miskevi gördünüz mü? Abiler şöyle bir şey göstereceğim şimdi size. Şuraya kadar kendi taneleri. Şundan sonrası da aynı malzemeden, aynı miskevi ama biraz daha farklı göreceksiniz. Ben maskot fiyatıyla vereceğim çünkü bu kadar mükemmel, bu kadar tek parça, otuz üçlük daha doğrusu olsaydı çok çok daha yükseğe gidecekti ama şuradaki miskeviler tıraşlanıp aynı hamur. Aynı şey, sadece bu tıraşlı. Buradaki miskeviler sonradan eklenmiş otuz üçe tamamlanması için. Malzeme burada tıraşlandığı zaman aynı, bakın zaten görüyorsunuz bu malzeme olacak. Tıraşlanmamış bu. Abiler Osmanlı miskevi aldım diyen çok çok uygun bir fiyata veriyorum. Gerçekten üç bin beş yüz liraya hayırlı olsun. Türkiye'de görebileceğiniz Osmanlı miskevideki tek rakam üç bin beş yüz liraya. Hele bu tesbihi bu kadar ağır bir Osmanlı miskevi üç bin beş yüz liraya alan bin hayrını görsün. Sadece sadece küren tesbihçilikte.